Evet arkadaşlar, A101'e geldim. Gelmişken sizler için dedim bir video çekeyim arkadaşlar. Saksılar gelmiş. Bu askılı olanlar 22. Bunlar 25.
Ütü masası.
Evet. Ütü masasını kim sormuştu?
Bunu çekiyorum. Evet arkadaşlar, çamaşır askılıkları gelmiş. Lazım olanlar için bilgileri olsun. Ütü masaları. Ütü masası 150 TL'ymiş. Askılık da 200 kaçtı, unuttum. Söyledi de çocuk. Askılık kaçtı, ben unuttum fiyatını. 200 bilmem neydi.
Askılık ne kadar Yusuf?
Askılık 140 lira.
140 lira. Öbürü mü?
149.95, öbürü de 230.
Askılık.
150'ye 230.
Askılık 150'ymiş.
Güzel kız yalnız ürünleri
Ütü masası 230'muş. 240'mış. Bugün salı, 25 Ekim 2022 tarihi arkadaşlar. Salı günü gelen ürünleri paylaşıyorum. Bunlar doğramalık arkadaşlar. Çeviriyorlar. Böyle kaseler var.
Anne bak, ne güzel.
Mutfak makasları gelmiş.
Aman sandalye.
Ne çalışıyor?
Doğramalı.
Yormuş
Ve sebzeyle meyveleri böyle ne bileyim sebze.
Bir tane miydi?
Kapaklı cam saklama kabı arkadaşlar.
Bak.
Çocuklar için banyo oturakları var. Pijamalar gelmiş. Kadife.